Kanka karşı sur falan vermiş adamın oynadığı maçlarda. Her maç 30-40 atıyor eleman. Herkese sur verdirtiyor. 4 falan vuruyor, sur veriyorlar. Şu bizi sikecek kanka. İyi izle, noktayı izle. Nokta Mustafa, nokta kim lan? Ananı sikeyim.
B'deki bir can. Gitti be.
Atma. Ananı sikeyim.
Çok iyi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Yeşil yabancı mı?
Baksana Ermeni gibi orospu çocuğu.
Yo yo, Türk'le adam.
Tamam beyler, İngilizce info verin de ben fazla anlamıyorum.
Hayırdır? İngiltere prensiyle mi konuşuyorum?
Short.
Please don't use chat.
Ne diyor?
Short. Şu adam çıkmadan sıktı. Pingiymiş. Okey. Oo, ne diyorsun ya? İlk öldürdüm.
Hile bu orospu çocuğu ha.
İlk götten bastım elemanın envanter. Fabrikadan yeni çıkmış mı o? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Sikini anayım.
Dayı ne diyorsun amına?
Sikini anayım. Adamda bildiğin ejderha fabrikadan yeni çıkmış var. Bana ne küfür ettiniz ya? Onur Ömer'in yarrağı sömür. İyi geceler. <laughs>
Site'da sağda.
Bu çocuk hile olabilir kanka. Hile bu. Çok kötü bir oyuncu olduğu kesin de. Ekstradan da hile muhtemelen. Ya da sadece <laughs> kötü bir oyuncu.
Adam kaldırmış bekliyor amına.
Ömer şu sıralar çok gömülmeye başladım. Dust 2 MM'de adamlardan 4 kişi oyundan çıkıyor. Bir kişi çık gir yaparak 13-0 oyunu bitiriyorlar. Denk geldim mi? Denk gelmedim. Yani acaba şey mi yapıyorlar? Rank mı düşmeye çalışıyorlar? Oğlum ben Deagle almamayı unutmuşum lan.
Tünel var.
Nuri mid çıkar.
Short giriyor. Ah gözüm. Lan niye gitmedi o?
Lan nereye ateş ettiğini bilmiyorum dangalak amına kodum salağı.
Doktor amını yarayım ya. Ananı sikim. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Hile, hile kesin hile. Amına.
Abo. Götten yedi kanam ilacı. Kanka karşı sur falan vermiş adamın oynadığı maçlarda. Her maç 30-40 atıyor eleman. Herkese sur verdirtiyor. 4 falan vuruyor, sur veriyorlar. Şu bizi sikecek kanka. İyi izle, noktayı izle. Nokta Mustafa, nokta kim lan? Ananı sikeyim. Senin itemler noktaya gitmiş. Mustafa.
Anneniz itemlerimi var orospu evlat.
Short geçti. Bir short var şu an.
Smoke geldi ya lower.
Aklıma çok güzel bir kurgu geldi. Ne yapacağız biliyor musun?
Short hala var mı?
Benim envanterime, eski çaldırdığım envantere sahip birini bulacağız. Beni vuracak. Ondan sonra yukarıda nick çıkacak. Tamam mı? Nokta yazacak üstünde sadece. Ama bundan öncesinde de şey klibi girecek. Senin nokta kim lan kanka?
Short ya.
Ananı sikeyim. Senin itemler noktaya gitmiş kanka diyecek. Ondan sonra o çıkacak zınk beni vuracak. Ondan sonra tam o beni vurduğunda nokta kim kanka?
Short.
Aa, diye kolu gelecek böyle. Amına koyayım yavaş lan. Öyle bir kader ki bu. Öyle bir ceza bana, bir kere düşsem de ölmem ölmem diye böyle şey şarkı girecek ondan sonra. Nasıl? Ama önce benim eski envantere sahip birinin beni vurması lazım. Çok iyi olur. E aman YouTube'da biz varız zaten, niye biz anlattın ki? Ya onu atınca ama başkaları da izleyecek ya şimdi. Aa 70 bin lira dolandıran enayi bir de vurmuş aynı adam diye.
Top mid.
Bakın doktor burada. Doktor bulamadım. Doktorun mekanı ora.
Çil AK var mı orada?
Yeşil AK yok kanka, rengini bilmiyorum.
B giriyor, B giriyor, B giriyor.
Rengi yeşil değil var ama yeşil değil.
B niye boş ya?
Vuramadı. Diğeri sniper.
İçeri flash atıyorum. Direkt gir. Attım.
Bravo.
Benim envantere sahip biri var mı ya? Şöyle bir ya da Mustafa şöyle yapalım. Sana ben para vereyim kanka. Benim eski bıçak ve eldivenden al kanka. Bir sırf bu kurguyu yapmak için. Senin olsun dedim. Sen beni vurursun falan. Nokta kim lan? Kanka. Bizi özlemedim Ömer. Yo. Ya da noktayı yazalım.
BS.
Aynen de başlatsın. Ha, dönüyor.
B öldü. Şu an yok galiba.
Arkada.
Bir tane var. Helal.
Oğlum bir mermi atsan ölecekti, vurmuştum onu lan.
Long'da.
Amına koyayım bu göt veren burada.
Long'da yok. Nerede bu?
Burada, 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 burada ya B'ye geçti ya da burada.
Dark
Buradan bir de bile inmiş olabilir. Doktorum! Doktorum yapma doktorum. Yapma yavrum benim, yapma Ghost, yapma. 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 Gerek yok.
Alt tünel var.
Ah! Top mid sol.
Dön dön mor mor dön.
O da low HP.
Ahu dudu jel yok maalesef ya. Duhu ahalı var. Dudu ahalı. Short giriyor. Xbox'ta biri. Haydi Emre cıgım. Haydi Emre cıgım. Emre'cim oynayacağın oyuna yarram süreyim ya. Öldükten sonra ahlıyorum yazıyorken bu kadar ahlamadım. Çocuk hile kullanıyor. Bu çocuk hile kullanıyor. İster inan, ister domal. İster domal, ister domalma. Söylüyorum. Söylüyorum yani, ben söyleyeceğimi, ben diyeceğimi dedim baba.
Sağ.
Oğlum göt deliğinden mi sallıyorsun ya?
Long AWP.
Oo.
Long oynuyor beyler.
Longa bir yakıcı atabilirsek iyi olur. Baba sende hile var mı yok mu ya? Karşıya geldi çünkü sende de olması lazım ya. Sende vardır. Aç amına koyayım artık. Yeter, bıktım sizin hilecilerin hile kullanmamasından takımımda ya.
Dost yok, hile var ya.
Hile ya.
Hile bu hile.
Hile ya bence de hile.
Reportlayın bak, belli zaten amına koyayım.
Hangisi kanka?
Şu nokta.
Nokta. Bana da smoke attı önüme.
Avradını siktiğim hile.
Böyle zaten. <laughs> Şimdi şöyle bir olay var. Şimdi karşıya hile geldi mi takımında da bir tane olması gerekiyor genelde.
Ha bak yakıyor ya bir de buraya o E.
Yani %80 oluyor. Acaba diyorum bizim takımda da birinde var mıdır ki? Acaba.
Var da oynamıyorsa onun da amına.
Sanki varmış da oynamıyormuş da gibi de geliyor bana ama bilemedim yani. İsim vermeyeyim de, isim vermeyeyim de.
Varken bizi muhtaç ediyorsa onu ne diyeyim yani.
Diyecek bir şey yok. Helal kanka. Bir tane var gibi sanki orada.
Yani emin ol ben de olsa köklerim acımam. Allah yarattı demem yani.
Ne diyorsun Meksiko, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bilmiyorum kanka ya, oyunun boku çıktı diyeceğim.
Değil mi? Tamam, yapacak bir şey yok ya. Çocukta hile var baba, ben size söyleyeyim bak. Bu da hile. Bu hile vuramıyor.
Sağ.
Oyunun başında söyledim.
B'deki bir can. Be.
Atma. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Güzel yer bulmuştum. 180 dolarlık AP çıktı. Yeşil olan. Oğlum delileneceğim lan. Oğlum sakin ol lan. Ağzın yüzün dönü olacak oğlum. Top right one top mid. Solda. Ananı sikeyim.
Ya bak.
Zıplayıp vurdu bir de amına koyayım. Arkadaşlar artık şüphelenip durmayın. At yarrağımsınız. Adam zımbır zımbır hile işte amına koyayım. Bir de amına koyayım.
Yok ben kanka o belli de oyun niye bana atmıyor burada?
Oyun farm yapıyor adam da.
He, çözmüş. Derin ha. Bu da derin ha.
Öyle şey biz de deriniz.
Sen de mi denedin?
Öyle şey yapma yani biz.
Derin ha.
Şu an var ya senin benim getirim o adamdan daha az.
Ha. Ha. Ha.
Adamdan para kasıyor.
Allah Allah.
Nerede yatırım lazım?
Allah Allah. Benim getirim bundan daha az ha. Anasını sikerim öyle oyunun.
<laughs>
Ne alaka kanka ya?
Yakıyor sağdan.
Yok bunda Dragon Lore yok ya. Şunda vardı. Şunda var. Bunlar arkadaşlar bak iyi izle bak. Bak şimdi gel. Gel. Ben bunların arkadaş olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunlar genelde kendilerini buslattırır. Nokta kim lan? Mustafa nokta var lan burada. Kim lan bu? Değilmiş kanka ya. Oğlum nokta ne lan? Peki Saim hile midir? Temiz midir? Saimcim sen de kullanıyor musun lan? Arada bir prep atıyorum da. Bundan sorayım dedim. Adam Türk değil ki, Slovakyalı ama.
Ya çok aşırı köklü. Normal oynasa belki alır.
Koşuyor orada.
CS2 skinleri mi istiyorsun? Veya CS2 envanterini geliştirmek mi istiyorsun?
O halde HELLCASE tam sana göre bir site. Hellcase'de sıfır sermaye ile neler mi yapabilirsin? Günlük beleş bonuslarını cukkala. OMEREDIC YT kodunu kullanıp beleş 70 sent kazanarak onlarca kasanın tadına varabilirsin. Depozit mi yapmak istiyorsun? Seni hınzır. Videonun açıklama kısmında eklemiş olduğum linke tıklayarak %10 bonus ile yükleme yapabilirsin. Ben manuel seviyorum mu diyorsun? O zaman Hellcase'e gir ve Refill'e tıklayıp promo kodu bölümüne OMEREDIC YT yazarak bonuslarını kap. Buradaki seçeneklerden kartla, kriptoyla ve skinle ödeme yapabilirsin. Çekiliş linkime tıklayıp her ay yapmış olduğum yüzlerce dolarlık çekilişlere katılmayı unutma. İstediğin eşyayı çıkartabildin mi? Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim. Ömer'im geceleri neden rozetsiz geliyor? Oğlum bunlar gece savaşçısı amına koyayım. Bunlar savaşçı savaşçı. Ananı avradını sikeyim.
Kapı arkası beklemiyor.
Makine makine.
Çok iyiydi.
Geçti.
Oo, ananı sikeyim. Oy deseniz ya lan orospular. Geç mi geliyor size? Hı? Keraneler. Ömer selam. Bundan birkaç maç önce karşına geldim. İsmim Svinzi. Arkadaş seni ghostlamış. Onun adına senden özür diliyorum. Kusura yok kanka. Elinize sağlık. İyiydin ya. İyi oynuyorsun. Siktim bizi götten. Ama olmadı. Ben bazı roundlar götten vermemeye karar verdim. Dedim ben birkaç round götten vermeyeceğim. Amına koyayım bir sizi yendim zaten. <laughs> Anasını sikeyim. Bütün maçlara hile geliyor.
Short yakın gör.
Mid kapı var.
İki tünel. İki tünel. İki tünel.
Ananı sikerim. Lan oradan bir daha ses geldi. Ananı sikeyim. Ah, kızlık zarım patladı. Oğlum çok zor lan hileyle oynamak. Yani hileci karşında hileciyle oynamak. Yani hileyle oynamak derken yani bende var sanmayın.
Bu sene bulursan rahat ol.
Sorma amına koyayım, o maçın dönmesine ihtimal vermiyordum ama info falan almadık, bilgin olsun. Kanka ben de zaten alacağımıza ihtimal vermiyordum ama işte hayat şaşırtır hep bazen. Biliyorum ya, farkındayım kanka. Farkındayım ya, info vermediğini biliyorum. Ana Türkmüş lan orospu çocuğu ya lan. Ananı sikeyim ya. Ulan bir tane yabancı hileci yok ya. Alay Türk amına koyayım var ya, hepsi Türk bu hilecilerin ya. Abi bugün o kadar çok yenildim ki hiçbir sikimde değil. Gelen gece amımı sikiyor gelen geçen. Bak noskop falan deniyorum, klip çıkıyor. <laughs>
Tünel. 2 2 tünel 2.
İkisinin de anasının dar götünden şöyle zınk.
Öldü biri.
Hepsi kör.
Öylesinde.
Nerede o?
Doşlarım.
Yine.
Ya ne oluyor ananı sikeyim ya.
Bana yakıştıramadım.
Solunda solunda CT'de.
Ya bu nasıl oyun amını yolunu sikeyim ya.
Şuna bak ya. Ya resmen şeye bırakmış. AFK bırakmış. Bak.
Her neyse şeyden bahsediyordum. Ne diyordum ben ya amına koyayım, bir şey anlatıyordum. He işte sizin ghostlamadığınız belli oluyor zaten kanka, anlaşılıyor ya. Ya şüphelendim başta ne bak bir de biz sikiyor ekranımızı sikiyor orospu çocuğu, ekrana boşaldı piç. Anlaşılıyor yani dediğim gibi. Başta bir şüphelendim ama çünkü o hareketlerden sonra sizin o arkadaş bir iki hareket yaptı. Bir iki rabona attı falan filan. Ondan dolayı ben bir acaba dedim ya. Acaba dedim. Bu kadar. Anlatacaklarım bu kadar. Anlatacaklarım bu kadar. Beni smoke'tan vuranın annesini sikeyim, hadi bakalım.
Ya ananın amına koyacağım şimdi ya. Vallahi ananın amına koyacağım şimdi ya. Ve arkasındaki mavi arabanın oraya çömel bekliyorum. Her bakalım aleni bir şekilde gelecek mi? Oğlum niye ırkçılık yapıyorsun? Alevi malevi yazıyorsun ya. Herkes Türktür oğlum. Aleni aleni yar kırdı kalemi. Çakayım anana. Kardeşim ben Bektaş'ıyım, kapat şu yayını. Kalk kusura bakma kardeşim, bir şey demedim ben zaten. Yapana kızdım.
Lower'da galiba.
Ben yapana kızdım. Seninle bir alakası yok. Hacı Bektaşi misin sen ya hacı? Hacı bu arada benim itte kapı arkasında SSC'de vurmasaydın oyunu kazanamazdın. B'yi darmadağın etmeye gidiyorum. Yani ben zaten kazanırdım gibi bir iddiam yok. Ben zaten normal şartlarda da yenilirdim. Ben nasıl yendim onun da herhangi bir anlayamadım bu maçı da. Bakar mısın şuna amına koyayım? Bak bak iki kişi götten sikmişim oraya. <laughs> Amını sikeyim. Bak bu eli bu orospu çocuklara bak, bunlar bir de hile mile kullanıyor kanka. Bunlar bir de ghost. Ghost değil mi? Ghost hile kullanıyor bu yavşaklar.
Mid push.
Ama açmadılar bu oyun niyeyse. Niye ghostladılar, ne hile kullandılar amına koyayım. Tanıyorlardı ama bir şey yapmadılar niyeyse anlamadım. 16 tane hesap banlandı mesela o elemanın.
Vay amına koyayım, neymiş bu oyun ya.
Double door.
Geri kalan bütün maçlarda götten verdim amına koyayım. Arkadaşlar çeviriyorum ananı sikeyim. Ya oğlum bu da mı hileymiş? Anasını sikeyim ya.
En az 3 tane hile var karşıda.
Oğlum lan nasıl bir tezgaha geldik lan?
Bak amına koyayım ben bunu temiz sandım. Ben bunları ananı sikeyim ya. Kullanmayanı sikiyorlar amına kodum oyununda ya. Vallahi billahi var ya. Adama ananıza boşalttırırsınız insanları ya. Yak ya ne ekibi ya. Ben böyle alırım 4 tane dünyanın en iyi oyuncusunu. Karşıda zaten dünyanın en iyi oyuncuları gelir. Hep anamı sikerler. Ya bu ne de anlatıyor ya? Ananı sikeyim biri geliyor. Doktor gel. Seni vurabiliyorum. Yerleri çok güçlü.
Oğlum bu ne lan?
Bir arkası.
Var ya bunların çoğu hile. Çoğunda var bunların ya.
Birçoğunun hile olduğuna mı kanaat getirdin?
Evet.
Bence bu hile gibi ya. <laughs> Emin değilim ama.
Ben de emin değilim ama.
Yok kanka no. Karşı yeşil zaten var da.
Bilemedim ya. Bilemedim ya.
Diğerleri de.
Diamond olmak için gelip evimize mi sikmesi lazım?
Ben nasıl? Ya temiz de olabilir ya.
Ne yapması lazım acaba?
Temiz de olabilir ya belki belli olmaz kanka ya. Aha kasa geliyor. Kasa geliyor. Kasa geliyor, ne geldi? Allah'ım ne olur 100 milyar dolarlık bir şey gelsin lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi bakalım ne geldi. Hadi bakalım hadi 100 dolar 1000 dolar ne varsa hadi lan. Lan bitsene oğlum. Ya ananın amına sok bunu, tamam bunu al. Bunu buradan al, bunu ananın amına sok bir dahakine, tamam mı? Orospu çocuğu millete 1000 dolarlık item veriyor bana. Ya 3 sent ne ya? 3 sent ne? Ananı sikeyim milyarlar harcadım ben bu oyuna lan. Haram zehir zıkkım olsun ne kadar hakkım varsa hepinizin anasını sikeyim. Ya yanlış anlamayın yani izleyenlere lafım yok. İzleyenlere demiyorum yani. Hepinizin derken. Bana bunun çıkmasını... Bu ne kanka ya? Amına koyayım. Allah çarpsın siyah olsa default'u daha iyi ya. Vallahi default'u daha iyi ya.